Futbolun 200'üne hoş geldiniz. Bugün Samsunspor'un yeni transferi Tomasson'u konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Evet. Alper.
Uzun zaman sonra yine birlikteyiz seninle. Ve yine bir olsun, yine bizim için uzun zaman.
Uzun zaman değil ya, bir hafta oldu. Bir hafta oldu. Evet.
Ama ne güzel ki yine Samsunspor videosuyla birlikteyiz.
Evet. Şimdi şöyle bir uyarıyı da yapalım en başında. Biz tabii ki Logi Tomasson'u böyle uzun süre izlemiş, bütün özelliklerine haiz insanlar değiliz.
Tabii canım.
Ancak Samsunlu kardeşlerimiz bizi izledikleri için biz de onlar adına bazı çalışmalar yaptık. Mesela Logi Tomasson ile Marc Bola'nın istatistiklerini karşılaştırdık Radar Chart'ta.
Evet.
En azından bu çalışmaları, işte Logi Tomasson'un kariyer yolculuğunu araştırdık. Ben biliyorsunuz önceden Danimarka'da yaşıyordum. Birkaç Norveçli arkadaşa sordum kendisini. Logi Tomasson'u. Böyle araştırmalar yaptık. Yoksa oyuncuyu derinlemesine bilmiyoruz. Hani videonun en başında bunu söyleyelim. Sonra futbolcu bizim dediklerimiz gibi çıkmaz. Daha iyisi çıkar, daha kötüsü çıkar. İlerleyen günlerde bizi topa koymasın Samsunlu kardeşlerimiz.
Öyle. Ama iyi tarafı şu. Yani şunu biliyoruz en azından Samsunspor Bola gitti. Samsunspor'dan sol bek.
Evet.
Hemen yerine bir tane sol bek buldular. Ya iyidir kötüdür onu bilmeyiz. Ama yönetim iyi bir iş yaptı diyebiliriz. En azından eksik yeri hemen doldurdu.
Ya şöyle, demek ki bu transfer bence Samsunlu taraftarlara şunu anlatsın. Samsunspor yönetimi ya da işte bu transfer çalışmalarını kim yapıyorsa, sportif direktörün önderliğinde scout ekibi muhtemelen sene boyunca çalışmış, alternatifleri bulmuşlar değil mi? A, B, C seçenekleri sol bek için.
Aynen.
A seçeneği muhtemelen Bola'ymıştır. Ancak Bola 800 bin euro maaş istemiş herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bunun çok yüksek olduğunu, takım dengesi bozacağını düşündükleri için B seçeneğine gitmişler. B'yi aldılar. Birazdan başka videomuzda Bennacer'i konuşacağız. İşte Bennacer'le de yollar ayrılıyor. Belki Holse'ye çok iyi bir teklif gelecek. 3 milyon euro, 5 milyon euro satmak zorunda kalacak.
Evet.
Daha doğrusu satmayı isteyecek yani Samsunspor. Onun yerine de ben eminim ki aynı nasıl Bola'ya çalışmalar yapıldıysa diğer bölgeler için de tek tek çalışmalar yapılmıştır. Ben Samsunsporlu taraftarların yerinde olsam transfer dönemiyle alakalı umut var olurum ve zaten Avrupa'ya katılacaklar. Moraller çok yüksek. Transfer noktasında da Samsunspor'da başkan doğruları yapmaya devam ediyor diyelim.
Evet. Bola da bu arada Watford'a transferi gerçekleşti. Championship takımına.
Ya Bola iyi bir futbol. Yani Türkiye Ligi'nin Türk, yani Türkiye pardon ya ben hep Süper Lig diyor Turkcell Süper Lig aklımda kalıyor.
Trendyol.
Trendyol Süper Lig'in en değerli sol beklerindendi bakıldığında.
Evet, aynen.
Değil mi? Hani bu konuda kimse şey demez herhalde.
Kesinlikle öyle. Yani 3 tane sol bek sayacaksak bu sene
İtiraz etmez. Biri Bola'ydı.
biri Bola'ydı kesinlikle.
Evet. Ya ama artık yapacak bir şey yok. Yani hani arkasından ağıt yakacak hali yok Samsunsporların.
Tabii canım.
Çok değerli katkılar verdi. Teşekkür etmek gerekiyor. Onun yerine şimdi bu genç Norveçli'nin bakalım ne yapacağını izleyelim.
Evet, biz de tabii hiç çok izlemeyi bırak, hiç izlemediğimiz için sadece istatistik kısmına bakacağız yani.
Görelim. Aynen, aynen. Ya şöyle,
Onlar da sen açıklarsın herhalde olayla karşılaştırılmasına.
bu arada ben bir küçük hata yaptım ya.
Evet.
Norveç liginde oynuyor. Oradan Norveç aklımda kaldı. İzlandalı Tomasson.
Evet, İzlandalı. Doğru.
Logi Tomasson. O nedenden dolayı da bir özrümüzü dileyelim. Şöyle istersen radar chart'ın üzerinden de bir gidelim.
Hı hı.
Bola ile Tomasson'un kıyaslamaları. Bu tabii Bola'nın Süper Lig'deki defans oyuncularına karşı işte versus Super League Defenders yazıyor ya abi.
Evet.
Bola'nın istatistikleri Türkiye'deki defans oyuncularına göre oluştu. Tomasson'un, Logi'nin ise Eliteserien, işte Norveç Ligi'nin aynen.
Norveç. Norveç Ligi'ne göre oluştu.
Bola Türkiye Ligi'ndeki oyuncuların birçoğundan ikili mücadelede çok iyi. %90'larda bakıldığında. Logi ise %60'lara yaklaşmış.
Evet.
Kendi ligindeki defansçılara göre kıyaslandığında. Tabii burada şimdi liglerin farkı da var ortada ama Süper Lig'in Norveç Ligi'nden daha iyi olduğunu da belirtmek gerekiyor. Bola aslında ikili mücadeleleri daha çok kazanan bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. Anahtar paslarda da öyle. Bakıldığında daha çok hücuma katkı sağlamış. İşte pas kalitesi, pasın nasıl söylenir abi şey?
Hı hı. Tek pas isabetle diyelim.
Doğru pas, ya, pas isabeti aynen. Türkçe'ye direkt çeviremedim, kusura bakmayın.
Evet.
Pas isabetinde de Bola önde. Ancak uzun pas isabetinde birbirlerine çok yakınlar.
Aynen. Biraz da kötüler galiba.
Yani
Ama o normal. Uzun pasta hepsinde.
ama işte de, evet.
Yani çoğu oyuncu öyle.
Hangi defans oyuncusu iyi olacak ki hani bakıldığında?
Ya şöyle o bir de yani genelde sol bekler orta açar yani biliyorsun yani çok üst düzey bir sol bek olmayınca rastgele açıyorlar.
Ortamız da şurada hemen.
Ya,
Cross accuracy, orta isabeti.
yüzdesi evet
%40'larda Tomasson, şey ise 45-50'lerde.
Bola.
Yani iki ortasından birini tutturmuş Bola. Tomasson da 10 ortadan 4'ünü, 5 ortadan ikisini diyelim.
Aynen.
Driblinglerde yine Bola'nın çok daha bir etkisi var. Tomasson sadece yaptığı driblinglerin 10'da 2'sini bitirebilmiş. Biraz hücum katkısı Tomasson'un düşük olacak gibi gözüküyor elimizdeki verilere göre.
Ama bu senenin mi peki? Norveç'in bu senenin değil mi? Yoksa genel bir şey.
Bu senedir.
Evet.
Bu senedir.
Son 9 maç.
Bu senedir. Bu senedir. Aynen.
9 maç oynamış çünkü bu sene.
Bu da Danish Scout diye bir arkadaş var. Onun hazırladığı bir veri bu arada. Sağ olsun. Onun verilerini kullanıyoruz. Şeylerde ise ayağa kayıp müdahalelerde Tomasson daha iyi bakıldığında.
Müdahale. Evet. Evet.
Neredeyse 5'te 3, 10'da 6, %60. Hava mücadelelerinde yine Tomasson iyi. Yani Tomasson daha çok savunma katkısı sağlayacak bir sol beke benziyor. Ne diyorsun?
Yani öyle görünüyor. Bu sene 9 maçta da bir golü var. Ama ben şöyle bir şey duymuştum. Sanki orta sahanın solunda da oynuyor Tomasson.
Şimdi ona gelelim. Onunla da ilgili bir verimiz var.
Geçen sene herhalde orta sahanın solunda oynamış.
Orayı almamışız.
Ya da ya da şöyle diyeyim, 3-5-2'nin sol kanadı olarak oynamış. Mesela geçen sene de 6 gol 3 asisti var
Evet. Ki zaten şimdi şöyle bakıldığında oyuncunun Strømsgodset diye bir takımda oynuyor.
Norveç Ligi'nde.
50 maç yapmış, 8 tane gol atmış.
8 gol.
Reykjavik'te oynamış, 87 maçta 11 gol. Dediğin gibi orta sahanın solu ya da işte üçlünün hücumcu sol kanadı, bu şeyleri de var.
Oynayabiliyor en azından.
Aynen, aynen. Aslında bu sezon her ne kadar daha çok savunmacı kimliğiyle göze batsa da ileride de oynamış. İzlanda milli takımında da 9 maç yapmış.
Tabii.
24 yaşında. Yani küçümsememek lazım. Milli futbolcu. İzlanda'nın da bize hatırlarsın neler çektirdiğini hatırlarız yani.
Neler çektirdiğini. <laughs> Son yıllar hariç.
Evet, son Evet, son 1-2 senedir başarılı değiller ama ondan önce de bize çok kötü günler yaşattılar.
Gelecekse en azından milli oyuncu gelsin.
Oyun
Değil mi?
Aynen öyle. Yani hani zaten 700 bin euroya transfer edilmiş bu arada.
Evet.
Bonservisine verilen para. Muhtemelen 300-400'de maaş alacaktır. Bunu tam bilmeden söylüyoruz. Ama ben verim alınabileceğini düşünüyorum. Fuat Çapa önderliğindeki Samsunspor futbol aklının detaylı bir şekilde izleyip bulduğunu düşünüyorum. Çünkü hani hep alıştığımız transferlerden değil, belli ki menajer transferi değil, izlenip yapılmış bir transfere benziyor.
Evet.
İşte bu da son maçları. Son oynadığı maçlar. Yani evet, 2 tane 5.6 skor almış ama ondan önce de 2 tane çok iyi skorlar. Biri 8, biri 7.1. Kendi liglerinde tabii bunlar. Ve geçenki maçta oynamamış. Milli takıma çağrılmış kadroda ama İskoçya'ya karşı olan maçta oynamamış.
Oynamadı, evet.
Bu sezonki şut haritası 15 tane şut çekmiş, bir gol bulmuş. Bu golü de 1.36'dan oluşturmuş.
%27'si de isabetli şutlarını.
İsabetliymiş, aynen. Attığı golü de kafayla atmış bu arada. Herhalde şey diyor, ben de öyle düşündüm de o akan oyundan bulmuş.
Kornerden. Regular play. Evet, demek ki
Aynen. Akandan bulmuş. Yani dediğimiz gibi hani biz oyuncu hakkında böyle inanılmaz bilgilere sahip değiliz. Sadece birkaç veri üzerinden konuşmak istedik.
verileri gösterelim dedik en azından. Kendi liginde yaptığı istatistikler.
Aynen. Şey de söyleyelim. 13 Eylül 2000 doğumlu. 1.88 bu. Bakalım neler olacak göreceğiz yani. Hani şu an her Samsunsporlu gibi biz de Samsunspor'u takip eden insanlar olarak merak içindeyiz. Bola'nın verdiği katkıyı verebilecek mi? Bu arada Bola'yı nasıl bulduysa Samsunspor aynı şekilde bu oyuncuyu da bulmuştur ve doğruyu yapmıştır diye ümit ediyoruz.
Aynen öyle. Ağzına sağlık Burak. Ekleyeceğim bir şey yoksa şimdilik en azından Avrupa maçlarında izleyeceğiz büyük ihtimalle Tomasson'u.
Sen de Alpar.
Ondan sonra daha detaylı izledikten sonra konuşulabilir.
Tabii, tabii.
Hani doğru transfer mi değil mi diye.
Aynen öyle.
Tabii bir iki maçla şey olmaz ama.
Ben katkı alınacağına inanıyorum.
Ama yine de evet.
Hani dediğim gibi hani en başında söylediğim gibi tek güven veren noktası senin bahsettiğin oyuncu gider gitmez hemen yerine Tomasson'u eklediler.
Evet.
Demek ki izlenilmiş. Böyle işte birkaç menajerin, birkaç scout'un sadece kağıt üzerinde hani kağıt verir gibi transferler yapılıyor ya Türkiye'de.
Aynen öyle.
Sigara kağıdına yazıyorlar isimlerini. Öyle bir transfer değil bu. İzlenilmiş, başarılı bir transfer olacaktır diye düşünüyorum. Tabii futbol bu olmayabilir de ama
Tekrar aynen öyle. Bakacağız artık. Tekrardan ağzına sağlık.
sen de Alpar.
Hem Tomasson'a hem Samsunspor'a önümüzdeki sezon başarılar. Herkese de iyi haftalar dileriz.
İyi haftalar.